Survivor'da gerilim dorukta. Elif ve Asena arasındaki büyük mücadele finalde heyecanın zirveye ulaşmasına neden oluyor. Peki bu düelloda adaya kim veda edecek? Son dönemde hem psikolojik hem de fiziksel olarak büyük sınavlar veren Asena mı yoksa takım içindeki tartışmaların merkezinde kalan Elif mi? Asena, Hikmet ve kızlarla yaşadığı gerilimler nedeniyle sıkça gündeme geliyor. Özellikle Elif ve Aycan'la yaşadığı anlaşmazlıklar onu zorlu bir sürece sürükledi. Eleme finalinde de kendinden emin bir tavır sergileyerek "Elif benden iyi değil" açıklaması yaptı. Ancak bu sözler Elif'in ve izleyicilerin tepkisini çekti. Takım içindeki gerilim tırmanırken düello alanındaki atmosfer de oldukça gergin. Öte yandan Hikmet'in Asena hakkında "Buradan birini ağlatarak gönderdim, şimdi sıra onda" demesi Survivor arenasında yeni bir savaşın sinyalini verdi. Asena ise bu meydan okumaya kayıtsız kalmayarak "Eğer kalırsam Hikmet'e bana yaşattıklarının kat kat fazlasını yaşatacağım" diyerek restini çekti. Oyunlar her zamankinden daha zorlu ve stresli geçiyor. Fiziksel dayanıklılığın yanı sıra psikolojik direncin de büyük önem taşıdığı bu finalde iki güçlü isim kozlarını paylaşacak. Elif'in son dönemde mobbing iddialarıyla gündeme gelmesi, Asena'nın ise mental olarak zor bir süreçten geçmesi düellonun sonucunu iyice belirsiz hale getiriyor. Peki bu kritik finalde kim galip gelecek? Kim adaya veda edecek? Survivor'daki son dakika gelişmelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.